Hatay'da annesi tarafından telefon çaldırılan on iki yaşındaki çocuk devlet korumasına alındı. Çeşitli suçlardan kesinleşmiş hapis cezası bulunan anne mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olay Antakya ilçesi Küçük Dalyan mahallesinde yaşandı. Fulya Kaya'ya ait cep telefonunun çalınmasının ardından yapılan incelemelerde güvenlik kamerası görüntülerinde sokaktan geçen bir annenin yanındaki çocuğa telefonu çaldırdığı anlar tespit edildi. Polis ekiplerinin çalışmaları sonucunda görüntülerdeki annenin yabancı uyruklu H A, çocuğun ise V I olduğu belirlendi. Yapılan kontrollerde annenin çeşitli suçlardan kesinleşmiş hapis cezası nedeniyle arandığı ortaya çıktı. Gözaltına alınan anne çıkarıldığı mahkemece tutuklanarak cezaevine gönderildi. Olayın ardından suça sürüklendiği belirlenen on iki yaşındaki çocuk Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğü ekiplerince devlet korumasına alındı.
Telefon oğlumundu. Ben buradan geliyordum komşudan. Ekmek, arabadan ekmek kırıntılarını koyuyordum. Sonra bu kadın geldi. İşte etrafa bakmaya başladı şu şekilde. Sonra e, dedi ki gitti dedim ama yani kendisinden şüphe ettim. Yani dedim Allah Allah bu kadın yani niye bu kadar böyle dikkatli bakıyor? Sanırım keşfe gelmiş. Ben öyle tahmin ettim. Gitti öyle. Dedim herhalde gitti, yoluna gitti. Ben içeri girdim. İçeri girmekle zaten telefonu çalmış. Benim oğlum oraya koymuş, top oynuyordu orada. Benim de haberim yok. Haberim olsa zaten oradan alırdım.
Bir çocuğun çalıyor.
Yani şimdi çocuk oraya gidiyor. Sonra geliyor, herhalde fark ediyorlar. Benim içeri geçmemi bekliyorlar. Ondan sonra telefonu alıp kayboluyorlar.
Annesinin yanında mı çalıyor?
Evet, annesinin yanından çalıyor.
Nasıl değerlendiriyorsun abla? Çok ayıp yani bir çocuk.
Yani gerçekten öyle, ben polise de verdim, şikayet de ettim. Her türlü yani devlete de başvurdum ama bakalım artık. Yani bekliyoruz.
Doğru değil. Yaşanan doğru değil. Üzücü.
Tabii ki doğru değil, çok kötü bir şey. Yani sonuçta bir ya telefon önemli değil.
Bir çocuğun
Yani böyle cüret edip sen, yani burası müstakil bir sokak. Yani herkes buraya gidip gidip gelemez zaten. E ama ne bileyim yani insanlar çok cüretkar ya.
bir çocuğun bunu yapması ilginç değil mi abla annesinin yanında?
Tabii ki çok kötü bir şey. Yani biz o çocuklarımıza kötü örnek bu. Yani yazık.
Al.
Bu şekilde yirmi üç e, Samsung.
Evet abi.
Yani üç yıl önce almıştım üç bin beş yüz, şu an otuz bin lira bandındadır. Yani iki gündür oğlum aha, ağlıyor yani. Çok üzüldüm.
Fotoğraflar hepsi.
Ya aslında telefon önemli değil de o içindekiler önemli. Mesela rahmetli babamın fotoğrafları, çocuklarımın küçük anıları, yani işte mesela yirmi üç Nisan'da çıktıkları, yani bir sürü fotoğrafımız, anılarımız var. Yani yazık, günah yani. Ki çocuktu. Yani çocuk yaşta bu, bu şekilde bu, bu tarzda yapılması çok yanlış. Yani e, üzücü. Yani benim oğlum yapması, yapsa bana yani utanırım, yerin dibine girerim yani. Ki Allah korusun bizim çocuklar öyle değil.
Yenisini çalsın.